Merhaba sevgili seyirciler, ben Kilara Dönder. Sizlere bu hafta zar zor işlerde bir erkek işi olan otokaportacılık ve motor tasfiye işini yapacağım. Ne gülüyorsunuz acaba? Neye gülüyorsunuz acaba?
Hastayım sana ya.
Ay bana hasta olan birileri daha çıktı. Tüh seni terbiyesiz, utanma.
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Yürü yürü diyor. Gülme be. Evet, çalışacağım dükkana geldim. Ne demiştik bu hafta? Otosu... Aa, ay, ay, ee, arkamda bir taşıyıcı kolona çarptım. Merhaba, ben Clara Dönder.
Merhaba Durmuş, ben de Clara Hanım, hoş geldiniz.
Ha, siz mi yardımcı olacaksınız bana?
Evet, ben yardımcı olacağım.
Ah, bıyıklarını da bürüyor. Yeni patronumu çok sevdim. Ah, elimi çok sıktım.
İsterseniz ofisime çıkalım.
Ofisine mi çıkalım?
Evet.
Arabada beş, evde on beş, hoşuma da giderse bendensin. Arabada beş.
Ay çok fena kalkıyoruz. Ah, uçuyorum. Başka nereye gideceğiz? Şurada ne var gösterir misin?
Gel göstereyim hayatım.
Bana tamir etmem için ilk olarak bu tatlı bebeği verdiler. Alt manifoldundan gaz kaçırıyormuş. Bir de ön tamponuna çarpmışlar. Onun tamiratı olacak. Keşke biri de benim tamponumu tamir etse. <laughs> Yani benim de küçük bir arabam var kızım benim. Onun da tamponunda çizik var. Bu arabanın şu kaportasını nasıl yapacağım? Çekici ver bana.
Çekiçle düzelteceksiniz.
Evet, buraya mı?
Buradan. Evet.
Buraya olur mu?
Olmaz. Buraya.
Ay yere düştü, alayım. Aa. Ah! Parmağıma vurdum. Ah, çok acıdı ya. Ah, çok kötü oldu. Bakar mısın? Yukarı çıkıp bandaj yapalım mı?
Yapalım.
Ay hadi yürü. Ay ayağım niye topallıyorsa? Son birkaç işim kaldı, onu da bitireceğim. on dört on sekiz anahtarı verir misin? Ah, çok yorucu. Aa, otosanayide şu an taciz görüyorum. Bu on dört on altı mı? Sen beni manyak mı sanıyorsun? Ha?
Sen utanmıyor musun? Gencecik bir kıza on dört on sekiz anahtar ver diyorum. Çok affedersiniz sevgili seyirciler. Hıyar getiriyor. Ah.
Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yudan, bak yakalarsam.
Geldik ikinci arabaya. Önden yemiş bu. O yüzden bunu şimdi çok yoruldum. Ay. Aa, affedersiniz, bakar mısınız? Ben bir dana carpaccio, bir de spagetti brazula yemek istiyorum. Karnım acıktı. Dana carpaccio yemek istiyorum dedim. Bana verdiği yemeğe bak. Versin.
Doymazsa
Ay gider misin?
giderim tabii.
Doyarım, git. Evet sevgili seyirciler, bu hafta zar zor işlerde otokaporta ve motor işini yaptım. Erkek arkadaşlar bana çok iyi davrandılar. Ve patron hariç, ona hakkımı helal etmiyorum. Buradan ben Clara Dönder, hepinizi öpüyorum. Çek.